Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin aldığı bana yeni robotu göstereceğim size. Pilini taktık. Şuradan bir açılıyor. Böyle bir robot. Bunu size tanıtacağım. Galaksi evrenlerini gösteriyor. İlk diskimiz, CD'miz bu. Bunun içine diski takacağız. Azıcık açması zor. Arkasını çevirip yok. Arkasını çevirmeyip böyle takıyoruz. Ve bunu şöyle koyuyoruz. Şimdi ışıkları kapatıyorum. Tamam, hazır mısınız? Şimdi şu an açtım ve yıldızlar burada. Size daha net göstereceğim. Bakın. Evet. Bu diskimiz bitmiştir. Işığı açayım. Evet. Hala gözüküyor. İlk şunu takıyorum. Sonra şunu kapatıyorum. Sonra şuradan diskimi alıp kutusuna geri koyuyorum. Evet. Şimdi siyah bir şey var. Onu koyacağız. Diski açıyoruz. Şunu şuradan böyle çıkartıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Takıyoruz. Işık. Şunu açıyoruz ve ışık. Evet. Onu bayağı merak ediyorum. Bu da bir yıldız ama bu farklı bir tür yıldız. Bak. Bu o kadar net gözükmüyor. Bu kadar net gözükmüyor. Bu da bitti. Işığı açalım.
Diğerine geçiyoruz hızlıca. Ha bir de size sonra final bir şey göstereceğim. Ha, buradaymış. Fırladı bir anda. Ve şimdi annem geldi.
Şimdi bir kalem var, ister misin?
Kalem mi? Uçlu kalem almıştım.
Tükenmez.
Tükenmez. Tamam. Şimdi sonuncusuna geçiyoruz. Benim en merak ettiğim, çünkü evren gibi bir şey var. Evren dediğim gezegenler. Işığı kapatmak. Hiç vakit kaybı. Böyle kapanıyor, yoksa kapanmıyor. Bu en güzeli. Oo. Bakın. Hem çok ışık var. Çok iyi değil mi? Şurada bizim olduğumuz dünya var. Şuralarda gezegen var. Bunu beklemeye değmiş. Evet. Ve size sürprizimi göstermek istiyorum. Alıp okuldan biri izliyorsa bunu sevecektir. Okul için bir şey aldım. Tamam. Denettik. Bununla işimiz bitti. Bu robotu sevdim. Siz sevdiyseniz like atıp yoruma sevdim yazın. Umarım yorum atabiliyorsunuzdur. Benim yorumla bir sıkıntım var. Atılamıyor. İlk başta şunlardan başlayacağım. Başlamama gerek yok. Diş macunu. Şurada bir kalem var. Şurada açmak için yer var. Burada bir defter var. Noel Babalı. Güzel. Burada bir defter var. Hediye kutusu. Bunları şuraya koyalım ve ya bunu neden bana verdiniz? Şöyle bir tip. Evet.
Çok iyi. Evet. Şimdi okula aldıklarımı göstereceğim. İlk başta bu var. Bunun içinde hediye kutulu şeyler var. Bir de içini göstereyim size. Kırdım. Hayır. Neyse. İçinde şu var. Böyle bir kurabiyeden var. Öyle bir şey var. Şöyle bir kutu var. Bir de şöyle bir şey var. Bir de şu var. Neyse kırdım, bir şey olmuyor. Ha, takılıyormuş. Takılıyormuş. Kırmamışım. İyi. Aa, şu da varmış. Şöyle bir çorap. Ben şunu çok sevdim. Şu kurabiye adamı. Bunlar hep kırılıyormuş gibi ama kırılmıyor. Of. Çıkartırsam dökülüyor hepsi. Evet, hepsi dökülmesi lazım. Wow. Evet, kapadım. Şöyle kapandı. Şimdi diğerini göstereceğim. Bu kırılmış gibi duruyor. Ama kırılmadı. Ya neyse, şunu videodan sonra koyarım hepsini. Bu daha iyi. Bunu düzgünce açabildim. Şunlar şuranın. Şu Noel Babalar. Bakın şimdi. Burada bir Noel Baba kafası var. Burada da bir kardan adam var. Aa, çok tatlı. Bir tane rengi.
Koala var. Bu ne? He, bu kardan adam. Bir tane de cüce gibi bir şey var. Bu kedi. Bir tane kedi gibi, fare gibi, koala gibi bir şey var. Bir tane de cüce var. Bunu Hamza'ya hediye edeceğim. Çünkü o cüce. Kalemleri de var. Şu an gösteremem. Video bitti çünkü. Evet, bay bay. Videomu sevdiyseniz abone olun.